Merhaba arkadaşlar. Yine bir Barbie setiyle beraberiz. Harika bir Barbie seti. İki çift ayakkabı, iki adet çanta, iki adet kolye ve bir de taç. Çok güzel gözüküyor. Hemen büyük bir heyecanla açmak istiyorum.
Hadi aç.
Hadi açalım bakalım. Haydi yavaşça açalım. Tek elimle çekim yaptığım için tek elimle açıyoruz. Ve açtık. Bir kat daha koruma vardı. Onu da çıkarttık. Dökelim. Hiroş, dökelim lütfen. Oo, çok güzel.
Aa, çantası güzel.
Gri kalpli bir kolye. Gümüş görüntüsü verilmiş. Oo, ve ona takın gümüş renginde. Uhu, çok şık. Parti ve davetlerde giyilebilecek bir çift ayakkabı. Çok güzel duruyor gerçekten. Ve bir de şahane bir taç. Bunu bebeklerimizden bir tane taktığımızda çok şık duracağını düşünüyorum. Ve harika pembe abiye çantası olarak da kullanabileceğimiz bir çanta ve kalpli yüksek topuklu bir çift ayakkabı ve de şahane bir kalpli gümüş kalpli. Hira, onu da gösterebilir miyiz? Lütfen. Ama çok güzel olacaktı. Çok şahane duruyorlar. Bu da arkadan görüntüsü. Oo, çok güzel gerçekten. Hiracığım, onu verebilir misin bir tane? Lütfen. Hira Oyun Evi'nden bugünlük de bu kadar. Bu setin içinde bir tane de pembe kalpli bir çanta var. Ancak şu anda onu gösterme şansım yok. Teşekkür ederiz. İyi günler.